Amme suresinde kısa kısa ayetler vardır. İki kelimeden, üç kelimeden ibaret ayetler vardır. Amme yetesâelûn anin nebe'il azîm ellezî hum fîhî muhtelifûn kallâ seya'lemûn. Durarak bıraktığım bu mübarek iki kelimeden, üç kelimeden ibaret, bunlar hepsi birer ayetten ibarettir. Elem nec'alil arda mihâde. Sonra da bu geliyor. Yeri bir beşik yapmadık mı? Döşek yapmadık mı? Vel cibâle evtâde. Eğer mahsufu sayarsak üç kelime, mahsufu saymazsak hasfedilen bir kelime var. Atıfla gidiyor o, atıf olduğundan. Üç kelime, mahsufu saymazsak iki kelime. Elem nec'alil arda mihâde vel cibâle evtâde. Bütün iki kelimeden ibaret bu sözlerde çok yönlülüğü görürsek, Kur'an-ı Kerim'in sair ayet ve surelerini bunlara kıyas edebiliriz. Bir yerin bir döşek olarak anlatıldığını söylüyor Kur'an-ı Mucizül Beyan burada. İnsanın ayağının altına serilen bir şey. Ama buradaki mihat, mehd kökünden, mühd kökünden gelmektedir. Bununla ilk defa zeminin ayağımızın altında bizim istifademize müheyya hale getirecek, çeşitli şeyleri bitirmeye müheyya bir döşek halinde serildiği manası anlatılmaktadır ki, yerin üzerinde gezen en ami insan dahi, yerin gezmeye müsait, tozmaya müsait, seyr-i seyahata müsait, teneffüse müsait manasını anlayacaktır. Bedi bir zevkle, edebi bir zevkle buna bakan hemen mehd manasına, beşik manasına intikal edecektir. Ha bu gaflette döşek üstünde istirahat etmeyi anlamanın yanı başında beşik manasına hemen intikal edecektir. Ve şu manalar tahattür edecektir onun kafasına. Bir edip havasıyla meseleyi ele alırsa. Küre-i arz sallanan bir beşik gibi sallanmaktadır. Fakat öylesine tatlı ve ahenkle sallanmaktadır ki sahibi buna beşik demektedir. Beşik olarak istifademize arz edilmiştir. Biz bunda bir ahenksizlik müşahede etmiyoruz. Etsek etrafımızdaki şeyler kaçacaktır dışarıya. Etsek uykumuz da kaçacaktır. Etsek rahatsız, rahatımız da huzurumuz da kaçacaktır. Rahat uyuyoruz, rahat istirahat ediyoruz. Bir zelzele havası vermiyor bize. En şefkatli bir annenin dahi o ahenk içinde sallamasına imkan olmayan tatlı bir ahenk içinde sallanan bir beşik var. Bizi sallıyor. Dün, evvelki gün babamızı, dedemizi, bugün bizi, yarın bizim evlatlarımızı sallayacak. Rahmanur Rahim'in bu mevzudaki sonsuz rahmetini hatırlatan bu manayı anlayacaktır. Bir başkası daha derin düşündüğü zaman bunu, mihat kelimesini elem nec'alil arda mihada. Bakın her anlayışa nasıl hitap ediyor bu. Bu sadece insanların bulunduğu yerde, herkes kendi bulunduğu satırda bir satı halinde onların vaziyetine arz edilmiş manasını da ifade ediyor, onu dahi içine alıyor. Yani herkes bulunduğu noktaya göre bir satıhta, bir düz yerde bulunuyor gibi bir manayı da ifade ediyor kök olarak. Öyle kelime kullanmış ki burada hazine.
Bu açıdan da bir ilim adamı ele alınca şunu görecektir. Küre-i arz vaka yuvarlaktır. Gazi Beyzavi'nin yedi asır evvel dediği gibi. Küre-i arz yuvarlaktır ama fakat çok geniş olduğundan üzerinde geniş geniş satıhlar bulmak mümkündür. İnsanlar nerede küre-i arzın neresinde yaşarlarsa yaşasınlar daima karşılarına onun satıh olduğu şekli çıkacaktır. İnsanlar yanılacak, ona satıh nazarıyla bakacaklar. Halbuki o bir küredir. Yedi asır evvel Beyzavi söylüyor kürenin küre olduğunu. Kur'an'dan anlamış söylemesi gayet normaldir. Çünkü Kur'an da bunu ifade ediyor. Meseleyi Galile'ye dayayanlar, Kopernik'e dayayanlar, kör batı hayranları ciddi bir gaflet içindedirler. Kur'an açık söyler bunu ve bizim tefsircimiz söyler, yedi asır evvel yazılan tefsir de elimizdedir yani atmıyorum burada. Göstermeye hazırız. Coğrafyayla iştigal eden bir insan, küre-i arzın küreviyetiyle meşgul olan bir insan da bu manayı anlayacaktır, cami. Onun için diyorum ki filozof Kur'an'ı Mucizül Beyan okuduğu zaman kendi anlayışına riayet edildiğini anlayacaktır. Elinde tarası ağaçları budayan bir adam, bir köylü, kentli okuduğu zaman elem nec'alil arda mihada. Yeri bir mihad olarak yarattık. Ama dilin inceliğine vakıf olsa anlayacaktır o da kendine göre. O da bir mana çıkaracaktır. Sadece filozofun anlayışına bağlı kalmayacaktır. Ami bir insan, bir çoban ve edebi zevki, bedi zevki olan da ondan bir mana anlayacaktır. Vel cibale evtada, bakın bunda da duralım iki cümleyle. Dağlarda kazık olarak yaptım diyor. Yapmadım mı diye istifham olarak soruyor. Ama istifham ispatidir. Yani yaptım. Dağları da küreyi arza kazık olarak getirdim, tespit ettim. Bunda da her anlayış kendine göre bir mana anlayacaktır. Evtat, vetid. Ben sırasıyla aklıma gelebilenleri burada size yine arz edeyim. Herkes nasıl istifade ediyor? Bunlardan bir şeyler anlıyoruz değil mi? En ami bir insan, sadece nazarını itimat eden ve görüşüne göre hadiseleri, nesneleri, şeyleri ve şeyinleri değerlendiren, yeryüzüne baktığı zaman kazıklar halinde, direkler halinde, sütunlar halinde karşısına çıkan dağları görecektir. Binaenaleyh istifadesiz kalmayacaktır. Allah yeryüzünde dağları kazıklar halinde, sütunlar halinde, direkler halinde diktim nazarınızı arz ettim manasını anlayacaktır. Ama bir şair böyle anlamayacaktır bunu. O kendi edebi zevkine uygun şu manayı çıkaracaktır. Yeryüzü bir tabandır. Sema yıldızlarla yaldızlı bir tavandır. Sema etekleri ufukta dağların başına yüksel, yüklenir. Dağlar omuzlarını semanın eteklerine veriverir. Böylece dağlar semaya nispeten sütunlar haline gelir. İnsanın yaşadığı küreyi arz bir kasır halinde insanın karşısında arzı didar eder. Tavanında binlerce elektrik lambalarının seyyar dolaştığı bir saray. Zemini gün gün yemyeşil, insanın zevklerini okşayan tatlı renklerle dolup taşan bir tavan. Ve onun direkleri, sütunları da dağlar. Bedi bir zevk içinde bunu duyar ve kendinden geçer. Vel cibale evtada sözünü anlar kendi havası içinde. Şairi edebi anlayışına bağlı. Kimseyi Kur'an kendi sofrasından mahrum etmez.
Haymenişin bedevi, bir göçer, bir göçebe bu ayetin manasına baktığı zaman onun çadırı vardır. Çadırının direği vardır. Siyah siyah çadırlar içinde, su olduğu yerde olmadığı yerde çadırını kurar yaşar. En ağır hayat şartları içinde, tıpkı komando gibi. O da bu ayeti duyduğu zaman, kabadır, sapadır, dilden anlamaz ama bu ayeti duyduğu zaman kendi hayatına, kendi hayat anlayışına göre bir mana çıkarır bundan. O da mahrum kalmaz. O da dağları göçebe çadırları gibi görür. Toprak tabakası o çadırın kazıkları üzerine atılmış gibi müşahede eder. O da Cenab-ı Hakk'ın bu sonsuz ihsanı, sonsuz nimeti karşısında secde-i şükrana kapanır. Sırasıyla takip ediyoruz bunu. Heyeti içtimaiye, siyasiye ve medeniyenin mütehassıs bir elemanına götürseniz, insanların toplum hayatıyla meşgul oluyor, medeniyetleriyle meşgul oluyor. Buna götürseniz bu ayeti, o da kendi seviyesine göre bir şey anlayacaktır. Kazık direk esasen üzerinde bir kısım şeyleri tutan kaide, amut demektir. Caminin kubbesi sütunlar üzerindedir. Devlette devleti idare eden parlamenterler, siyasiler omuzundadır. Küre-i arzın da kendine göre direkleri, kaideleri vardır. Sütunları vardır. O kendi anlayışı, kendi hayatı, hayatı içtimaiye ile hayatı medeniye ile meşgul ya. Kendi anlayışı, kendi idraki açısından bu ayete bakacak. Onun nazarında mühim olan insandır. İnsanın refahı insanın saadetidir. İnsanlığın medeniyetidir, insanlığın huzurudur. O yeryüzünü insanlık, insansız gördüğü zaman yeryüzünü harap görecektir. Binaenaleyh onun nazarında insan ve hayvan yeryüzünün kaideleri, direkleridir. İnsansız yeryüzü haraptır. İnsanın hayatını ayakta tutan unsurlar ve umdeler de su, hava, toprak gibi şeylerdir. Hayat içtimai açısından böyle, böyle düşünecektir. Dağlar, dağlara o zaman intikal edecek. Dağları direk yaptık, kazık yaptık, sütun yaptık manasına intikal edecektir. Çünkü dağlar suların mahzenidir. Su, hayatın, canlılığın devam etmesi için bir esastır. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Hayatı var eden Allah, hay eden Allah Celle Celaluhu, biz bütün canlıları sudan hay ettik demektedir. İnsanın vücudunun yüzde yetmiş küsürü su olması, suyun insan hayatında ehemmiyetini gösterir. Kaliforniya çamlarına kadar, o yüz metre boyundaki çamlara kadar, şöyle böyle canlıların, yani nebati canlıların dahi vücudunun yüzde yetmiş küsürünü su teşkil etmektedir. Su çok mühimdir. Hayat için çok mühim bir unsur olan bu su, dağlar buna mahzenlik yapmaktadır. Demek ki suyun kazığı, direği, demek ki suyun temeli esasen dağlardır. Bir de toprak, bir de hava vardır. Dağlar havayı tarar, tasfiye eder, tasrif eder. Demek ki hava da bir bakıma dağlara dayanmaktadır. Halbuki temiz hava olmasa insanlar yaşayamayacaktır. Hele dağların bitirdiği ormanlar, dağlar üzerinde olan ağaçlar, çamlar, katranlar, çınarlar.
Bunların insanlarla karşılıklı gaz tebadülü yapmaları nazar itibarı alınacak olursa, onların karbondioksit almaları insanın oksijen alması, onların karbondioksit vermeleri insanın karbondioksit atması, mübadelesi, alışverişi düşünecek olursa, dağlar daha neye mahzenlik ve neye direklik yapıyor anlaşılır, bu da anlaşılır. Aynı zamanda dağlar toprağın da bir bakıma hamisidir. Denizlerin istilasından korur. Yeryüzünün bataklık haline gelmesine engel olur. Demek ki toprak da dağlara borçlu ve insanlık da kendi hayatını toprağa borçludur. Ve aynı zamanda dağlar toprağın dayesidir, toprağı beslemektedir. Birkaç bin sene evvel taş halinde arzı didar eden dağlar zamanla erimiş, toprak olmuş, akmış, toprağa karışmıştır. Eğer dağlarla toprak tabakası beslenmeseydi bugün yeryüzünde bir avuç toprak bulma imkanı yoktu. Yağan yağmurlar, akan seller bütün toprakları denizlere götürecekti. Ama bir taraftan giderken dağlar mahzen gibi bir taraftan toprağa, yeryüzüne toprak göndermektedir. Bir daye süt anne gibi toprağı beslemektedir. Vel cibale evtada sözünden heyet-i içtimaiye ve siyasiye ve medeniye ile meşgul olan bir insan bu manayı anlayacak ve Kur'an'ın büyüklüğü karşısında ma a'zeme şe'nek diyecektir. Ne şanın büyüktür senin, nasıl yüce bir ifade, nasıl mükemmel bir edan var senin diyecektir. Onu da mahrum etmeyecektir. Bir başka mana, bir arkeolog açısından ele alalım. Yerin tabakalarıyla meşgul olan bir ilim adamı açısından küre-i arzı ele alalım. Vel cibale evtadanın manasını bir de o noktadan görelim. Küre-i arz içinde her an çeşitli maddeler birbirine karışıyor, inkılaplar var. Çeşitli kimyevi imtizaçlar ve tahliller var. Bütün bu karışmalar ve inkılaplar küre-i arzın içinde öfkelenen insan gibi şiddet ve hiddet meydana getirecektir. Yanardağların başından fışkıran lavların manası budur. Onlar yerin altındaki şiddetin, hiddetin, öfkenin manasıdır, ifadesidir. O öfkelendiği zaman bunları dışarıya doğru fışkırtacak, püskürtecektir. İşte bir de dağlara bu açıdan bakın. Öyle kazıklardır ki onlar yeryüzünde mütemadi zelzelenin olmaması için eski devirlerde daha çok, şimdi küre-i arzın bazı yerlerinde insanın ağzı gibi yer şiddet ve hiddetini uf demek suretiyle oradan dışarıya atıyor. Bir uf diyor ama kendi büyüklüğüne, kendi çapına göre diyor. Diyor belki bir zelzele de hasıl ediyor. Ama oradan nefes almasa çatlayacaktır o. Tıpkı insan sıkıldığı an nasıl bir oh veya ofla teneffüs eder, rahatlar. Aynen öyle küre-i arz dahili inkılaplarını bu suretle, teneffüs etmek suretiyle dışarıya atmış ve rahata kavuşmuş oluyor. İşte ilmi tabakatul arzla meşgul olan, arkeolojiyle meşgul olan bir insan da Kur'an'ı Kerim'in bu şekildeki manasından istifade edecek. O da Sübhane ma a'zeme şe'nek diyecek. Ne büyük şanın var senin diyecek. Bir daha, biraz daha derin bir anlayışa sahip olan bir insan da şu manayı anlayacaktır. Elem nec'alil arda mihada. Yeri çiviler halinde, kazıklar halinde kakmadık mı? Çadırın çevresine kazık kakan bir insan, şu altındaki kürsüye çivi kakılmışsa, buna çiviyi kakan bir insan katiyen bilir ki çivinin dışta kalan kısmı içte olandan çok azdır.
Allah Celle Celaluhu çivi tabiriyle anlatıyor dağları. Şimdi biz meseleyi karıştırdığımız zaman görüyoruz ki en yüksek dağların dahi yeryüzünde yüksekliğine nispeten altını kıyas etsek onun, yeryüzündeki durumu çivinin başı gibi kalır. Aşağıya doğru olan tarafı da çivinin uzun tarafı gibi kalır. Ve işte ilmin daha sonra anlayabileceği bu hususu Kur'an bir tek cümlenin, iki kelimeden ibaret olan bir tek cümlenin içinde ifade etmiş olur. Buna zevkli çok yönlülük diyoruz. Ancak Kur'an'a has bir keyfiyettir. Belki böyle şeyler cemaati yorar ve böyle şeyleri düşünmeye niyet etmemiş, gaye edinmemiş, Kur'an'ın bu esrarını anlayıp içinde ondan bir kısım nurların belirmesini arzu etmemiş kimseler belki bundan sıkılabilirler. Ama onlar sıkılsa dahi, şu direklerin dahi bunlardan hoşlandığı, istifade ettiği kanaatindeyim. Meleği Âlâ'nın sakinlerinin bunları zevkle dinlediği kanaatindeyim. Ve gelecek nesiller yazılmışını, söylenmişini, okunmuşunu dinleyeceği kanaatindeyim. Bazılarının uykusunu getirse bile. Ben sıkıla sıkıla uykum gelmeden arz ediyorum.